Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Dünyanın gözü Ukrayna'da. Birleşmiş Milletler Ukrayna'da Rus birliklerinin birçok kez misket bombası kullandığına dair güvenilir raporlar bulunduğunu bildirdi. Kremlin ise çatışmaların Batı, Rusya'nın talepleri için harekete geçince biteceğini açıkladı. Ukrayna'dan kaçanların sayısı iki buçuk milyonu geçerken Birleşmiş Milletler verilerine göre en az beş yüz kırk dokuz sivil öldürüldü. Türkiye'de ise Türkiye Varlık Fonu'nun Türk Telekom'un çoğunluk hissesini alması konuşuluyor. Biz de iki bin yirmi altıda zaten hazineye devredilmesi planlanan Telekom'un bir milyar altı yüz elli milyon dolara devri ne anlama geliyor sorusuna yanıt arayacağız. Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği suçlamasıyla tutuklanan gazeteci Sedef Kabaş tahliye oldu. Kabaş, haklıysanız korkmayacaksınız, haksızlık varsa da susmayacaksınız dedi. Yayınımızda ayrıca kamudaki pazarlık usulü ihalelerin artışına dikkat çeken Sayıştay raporu, yargıdan ücretsiz H P V aşısı kararı ve Türk doktorların yurt dışına göçü de diğer başlıklarımız. Türkiye Varlık Fonu Türk Telekom'un çoğunluk hissesini aldı. Fon, şirketin toplam sermayesinin yüzde elli beşini temsil eden payları bir milyar altı yüz elli milyon dolara satın almak üzere Levent Yapılandırma Yönetim A Ş ile sözleşme yaptı. Peki iki bin yirmi altıda zaten hazineye devredilmesi planlanan Telekom'un bu devri ne anlama geliyor? Uzmanlara göre bir dönem büyük özelleştirme başarısı olarak sunulan Türk Telekom süreci kamusal zarara yol açan bir hal aldı. Bir zamanlar Türkiye'nin en önemli kamu şirketlerinden biri olan Türk Telekom'un özelleştirilme sürecindeki başarısızlıkları ve bunun kamuya maliyetini uzmanlarla konuştuk.
Dün Türkiye Varlık Fonu'nun Türk Telekom'un yüzde elli beşini bir milyar altı yüz elli milyon dolara satın aldığı açıklandı. Bir kamu şirketi olan Türk Telekom'un yüzde elli beşi iki bin beşte özelleştirilmiş, Lübnanlı Hariri ailesine ait Oger Telekomünikasyon Anonim Şirketi'ne devredilmişti. altı milyar beş yüz elli milyon dolara gerçekleşen devir o dönem Cumhuriyet tarihinin en büyük ihalesiydi.
Bu özelleştirmenin hiç yapılmaması gerekiyordu bence. Enerji ve iletişimin e, bu, bu tür <clears throat> şirketlerin e, ölçekleri büyük oldukları için bu tür şirketlerin devletin elinde kalması e, halkın daha çok yararına.
Oger, Türk Telekom'daki hisseleri almak için Türk bankalarından dört milyar yedi yüz elli milyon dolarlık kredi kullanmıştı. Türk Telekom'un bugünkü piyasa değeri ise kredi borcunun oldukça altında.
iki bin beşte altı buçuk milyar dolara özelleştirilen e, Telekom, Türk Telekom e, büyük şirketimiz, kamu şirketi iki nokta üç milyar dolara düşerek aslında piyasa değerinin çok altına düşmüş. Bu da şirketi zarar et, et, şirketin zarar etmesinden kaynaklanıyor.
iki bin on sekizde Türk Telekom'un karından düzenli bir şekilde pay alan OGER'in kredi borçlarını ödememesi nedeniyle şirket hisselerini alacaklı bankalar devraldı. Bu tarihten sonra OGER'e kredi kullandırmış bankaların kurduğu Levent Yapılandırma Yönetim Anonim Şirketi yüzde elli beşlik hissenin yeni sahibi oldu. Türk Telekom'dan dün yapılan açıklamada Varlık Fonu'yla Levent Yapılandırma Yönetim Anonim Şirketi arasında pay satın alım sözleşmesi imzalandığı duyuruldu. İktisatçı Profesör Doktor Yalçın Karatepe kamu zararına dikkat çekiyor. Türk Telekom'un imtiyaz sözleşmesi iki bin yirmi altıda dolacak ve altyapısının tamamı yeniden devlete dönecek. Varlık Fonu'nun bu işlemi yapmasındaki kamusal yararın ne olduğu kamuoyunda merak uyandırmıştır. Bankaların şirkete kullandırdığı kredinin tutarı dört milyar yedi yüz elli milyon dolardır. Bu nedenle bankalar kredinin önemli bir kısmını tahsil edememiş olacak. Bu durum bu bankaların üç milyar yüz milyon dolar zarar yazmaları anlamına gelecek. C H P'li Engin Altay da konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanıtlaması istemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na soru önergesi verdi.
Devletin bankalarını ve Türk Telekom'u Hariri'ye peşkeş çektiler. Hariri Türk bankalarını dolandırdı, gitti. Ancak Türk Telekom iki bin yirmi altıda bedelsiz olarak devlete, kamuya zaten devrolunacak. Şimdi durduk yerde Türkiye Varlık Fonu'nun dört yıl sonra zaten kendisinin olacak, kamunun olacak bir şirkete bir milyar altı yüz elli milyon doları vermesinden maksat nedir? bir milyar altı yüz elli milyon dolar bu kıtlıkta milletin arabasına mazot koyamadığı bu dönemde nereden bulunup ne amaçla verilmiştir? Bunun adı apaçık bir yağmadır, apaçık bir soygundur.
Türk Telekom'a yirmi dokuz banka kredi sağlıyordu. Akbank bir milyar yedi yüz milyon dolar, Garanti Bankası bir milyar dolar ve İş Bankası beş yüz milyon dolarlık krediyle bu bankalar arasındaki en büyük üç bankaydı.
kırk dokuz gündür tutuklu olan gazeteci Sedef Kabaş, yargılandığı davanın ilk duruşmasında tahliye edildi. Mahkeme Kabaş'ın İçişleri Bakanı Soylu'yla Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu'na yönelik sözleri hakkında beraatine karar verdi. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla ise iki yıl dört ay ceza almasını hükmetti. Bakırköy Kapalı Cezaevinden tahliye olan Kabaş, yaptığı ilk açıklamada destek olan herkese teşekkür etti. Haklıysanız korkmayacaksınız, haksızlık varsa da susmayacaksınız dedi. Kabaş, Tele bir kanalında on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan Demokrasi Arenası isimli programdaki ifadeleri nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret iddiasıyla tutuklanmıştı.
Kamudaki pazarlık usulü ihaleler tartışılmaya devam ediyor. Danıştay'ın bu konudaki hukuka aykırılık kararının ardından benzer bir tespiti Sayıştay'ın da yaptığı ortaya çıktı. Bakanlıklara yönelik denetimlerde tespit edilen usulsüzlükler arasında pazarlık usulüyle ihale veya doğrudan te- teminle alımın genel uygulama haline gelmesi ilk sıralarda yer aldı. Söz konusu alım yönteminin genel uygulama haline dönüştüğüne de dikkat çekildi.
Danıştay'ın Kanal İstanbul geçişi kapsamında Halkalı-Isparta Kule arasında yapılacak demiryolu hattının pazarlık usulü yöntemiyle ihaleye verilmesini hukuka aykırı bulmasıyla gözler pazarlık usulü ihalelere çevrildi. Bu konudaki önemli bir tespitin Sayıştay raporunda da yer aldığı ortaya çıktı. Aralarında bakanlıkların da bulunduğu otuz altı genel bütçeli idareye ilişkin yapılan denetimlerde en çok tespit edilen usulsüzlük mevzuatında öngörülmediği halde kurum bütçesinden ödeme yapılması oldu. İkinci sıradaysa koşullar oluşmadığı halde pazarlık usulüyle ihale veya doğrudan temin yapılması yer alırken söz konusu alımın genel uygulama haline dönüştüğü tespiti yapıldı. Kamu İhale Kanunu'nun yirmi bir B bendine göre doğal afetler, salgın hastalıklar, can ve mal kaybı tehlikesi gibi önceden öngörülemeyen veya yapım tekniği açısından özellik arz eden hallerin ortaya çıkması halinde ihaleler acil bir şekilde pazarlık usulüyle yapılabiliyor. Söz konusu ihalelerde ihaleyi kimin hangi koşullarda aldığı bilgisi kamuoyuyla paylaşılmıyor. Sayıştay'ın iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporunda denetçi başına düşen denetlenen bütçe bilanço büyüklüğünün her yıl giderek arttığı da vurgulandı. Rapora göre denetçilerin iş yükü de giderek artıyor. iki bin on sekiz yılında denetçi başına düşen bütçe bilanço büyüklüğü beş milyar dört yüz milyonken bu rakam iki bin yirmide sekiz milyar yüz milyon liraya ulaştı. Raporda bu kapsamda denetçi yetersizliğine de dikkat çekilerek etkin ve uluslararası standartlarda denetim için kapasitenin artırılması gerektiği vurgulandı. Raporda insan kaynaklarının kapasitesinin artırılması ve denetimlerin etkinliğinin artırılması Sayıştay'ın öncelikli hedefleri arasında yer almaktadır denildi.
Dünya Sağlık Örgütü'nün rahim ağzı kanserine karşı dokuz ila on dört yaşındaki kız çocukların olmasını önerdiği H P V aşısının Türkiye'de ücretsiz olması ile ilgili yargıdan örnek bir karar çıktı. Ankara altmış ikinci İş Mahkemesi genç bir kadının başvurusu üzerine H P V aşısının ücretini ödemeyen Sosyal Güvenlik Kurumu'nu haksız buldu. Mahkeme üç doz aşının bedelinin faiziyle başvurucuya ödenmesine hükmetti.
Ölümcül olan rahim ağzı kanseri Türkiye'de kadınlarda en çok görülen dokuzuncu kanser türü olarak kayıtlara geçti. Bu kansere neden olan etkenlerin başındaysa H P V virüsü geliyor. Dünya Sağlık Örgütü rahim ağzı kanserine karşı dokuz on dört yaşlarındaki kız çocukların aşı olmasını öneriyor. Ancak H P V aşısı Türkiye'de ücretsiz değil ve milyonlarca kadın bu aşıya ekonomik nedenlerden ulaşamıyor.
H P V aşısının e, özellikle dört türünde çok ölümcül e, kanserlere yol açıyor. Rahim ağzı kanseri bunlardan en fazla öldürücü olanı. Serviks dediğimiz bu kansere e, yakalanan kadınların birçoğu hayatını kaybediyorlar ve e, bu kansere yakalandıklarında H P V'nin ismini dahi duymamış olan kadınların e, bir tedaviye ulaşma şansları ne yazık ki kalmamış oluyor.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğrenci olan yirmi bir yaşındaki Yağmur Varkalsa rahim ağzı kanserinden korunmak amacıyla kendi imkanlarıyla geçen yıl tanesi altı yüz doksan beş lira olan H P V aşısından üç doz oldu. Varkal daha sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak ilaç bedellerinin kendisine iade edilmesini istedi. Ancak S G K bu talebe olumsuz yanıt verdi. Bunun üzerine Yağmur Varkal önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği avukatları aracılığıyla S G K'ya karşı dava açtı.
Tedavisi olan bir kanserin aşısının önleyici sağlık uygulamaları kapsamında devlet tarafından ücretsiz karşılanması gerekiyor. Bu da bizim iddialarımıza göre hem insanların yaşam hakkıyla hem sağlık hakkıyla hem de anayasada yer alan e, sosyal güvenlik hakkının bir parçası olarak aslında bizim taleplerimizi oluşturuyordu.
S G K, sağlık uygulama tebliğinde yer alan ödeme listesinde bulunmadığı gerekçesiyle H P V aşısının bedelini ödeyemeyeceklerini bildirdi. H P V aşısının Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen aşı takvimi içerisinde yer almadığına dikkat çekti. Mahkemenin görevlendirdiği üç kişilik bilirkişi heyeti ise hazırladıkları raporda rahim ağzı kanserlerine karşı aşılama yapılmasının tıbben gerekli olduğunu kaydetti. H P V'nin sağlık uygulama tebliğinde bedeli karşılanan muadili bir aşının olmadığı vurgulandı. İşte bu noktada yargıdan kritik bir karar çıktı. Ankara altmış ikinci İş Mahkemesi on Mart'taki duruşmada bir dozu altı yüz doksan beş lira olan H P V aşısının üç dozunun bedelinin yasal faiziyle birlikte Yağmur Varkal'a ödenmesine hükmetti.
Yani iki bin dört yüz liralık bir e, aşının devlete maliyeti çok düşük. Ama kazanacağımız şey çok yüksek. Hem e, bu aşı ücretsiz olursa kadınlardaki farkındalık düzeyi çok e, artacak. Hem de Türkiye'de kadının ve erkeğin hani cinsel özgürlüğü, cinsel sağlığıyla ilgili çok ciddi bir kademe, bir gerçek bir kazanım sağlayacağız.
Avukat Nilda Baltalı, eşit ve parasız sağlık hakkı için H P V aşısının Türkiye'de de ulusal aşı programına alınması gerektiğini kaydetti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doktorlara yönelik varsın gidiyorlarsa gitsinler çıkışı sosyal medyada yoğun tepki çekti, özellikle de hekimlerden. Erdoğan giden hekimlerin yerini yeni mezunların alabileceğini söyledi. Biz de yurt dışına çıkmış ya da yurt dışına çıkmak isteyen hekimlerle konuştuk ve hekimlere yurt dışına gitme sebeplerini sorduk. Doktorların bu soruya ortak bir cevabı var. Sorun para değil, değersiz hissetmek.
Türkiye'de yurt dışına gitmek isteyen hekimler bir kez daha gündemin ön sıralarında. Sayıları her geçen gün artıyor. Öyle ki şu sıralar yabancı dil kurslarında geçmişe göre daha fazla hekime rastlamak mümkün.
Gitmek istiyorum, evet. Bir dil kursuna başladım. Şu an sınavlara hazırlık aşamasındayım. Çalışıyorum. Neden gitmek istiyorum? Temel sebebi son yıllarda yükselen şiddet sağlık çalışanlarına karşı ve en azından benim için ve itibarsızlaştırma. Bizi yani itibarsız hissediyorum.
Kariyerlerini yurt dışında sürdürmek isteyen doktorların en fazla göç etmek istediği ülkeler arasında Almanya ön sıralarda. Goethe Enstitüsü'nün verdiği bilgilere göre her dönem dil kurslarına yedi yüz öğrenci kabul ediliyor. Bunların yetmiş ila yüz yirmi beşinin doktorlar olduğu kaydediliyor.
Mesleği sevdiğimi, seveceğimi düşünerek başlamıştım. Ki öyle de gidiyordu ama e, hani artık diğer bölümlerle karşılaştırıldığında, kendi sağlık e, bilimleri içindeki diğer bölümlerle bile karşılaştırdığımızda hani durmadan sanki bir hakkımız yeniyor, bizi sanki kimse savunmuyor. Hani böyle bir e, düşüncemiz olmaya başladı özellikle şu son sene içinde. Giderek artan bu doktora, sağlık çalışanına karşı şiddet mevzuları, hani ben üniversitedeyken daha bunları duyuyordum. Hani o zaman bile hani ne dememiştim, belki azalır, belki düzelir, devlet yasa çıkarır, bir şey olur. Hep böyle hepimizin bir ümidi vardı. O yüzden hani kimse mesleği bırakmayı ve gitmeyi o kadar düşünmüyordu o dönemlerde.
Yurt dışını hedefleyenler çoğunlukla genç hekimler olarak gözlense de tam tersi örnekler de var.
otuz üç yıllık nöroloji, nöroloji doktoruyum. Ee, son e, yıllarda artan ekonomik, e, sosyal ve psikolojik e, baskılardan dolayı mesleğimi icra etmek, icra etmemde zaman varken e, mecburen emekli olmak zorunda kaldım. Mesleğimi ve hastalarımı çok sevmeme rağmen. Ve e, bundan sonraki amacım, eğer e, şartlar uygun olursa e, daha önce bulunduğum ülke olan Almanya'da nöroloji uzmanı olarak oradaki, e, orada görev yapmayı planlıyorum ve düşünüyorum.
Türk Tabipleri Birliği'nin verilerine göre yurt dışında çalışmak için başvuran hekim sayısında belirgin bir artış var. iki bin on altıda iki yüz kırk beş hekim yurt dışında çalışmak üzere belge alırken sayı sürekli arttı ve iki bin yirmi birde bin dört yüzü geçti. Gidenlerse doğru karar verdikleri görüşünde.
Ben iki bin on sekizde tıp fakültesinden mezun oldum. Almanya'ya e, gelme e, niyetim aslında e, tıp fakültesi dördüncü sınıftayken şekillenmeye başladı. E, benim açıkçası e, gelme motivasyonum e, bilimsel e, çalışmalar konusunda Almanya'nın sunduğu e, bir takım e, imkanlar, olanaklar ve e, Türkiye'de bu olanaklar maalesef e, bulunamıyor.
Türk doktorların göçüne dair haberimizin daha kapsamlı versiyonunu YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Ve böylece bu haftaki son bültenimizi noktalıyoruz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali başta olmak üzere tüm güncel gelişmeleri D W Türkçe'nin internet sitesinden takip edebilirsiniz. D W Haber, D W Haber olarak pazartesi yine sizlerle olacağız. Hafta başında tekrar görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın.